Kısaca yavşak işte, fazla zor.
Anladım dayı. Yani biz bunu yenersek iş tamam yani.
Hı hı.
Ya full restore atma hadi.
Hadi be. Ananı satayım. Serafettin sana güveniyorum oğlum. Sen yaparsın. Hadi koçum. Hadi Darkısları yen. Hadi koçum. Yaparsın. Kralsın. Sen Allah belanı vermesin. <laughs> Hadi. Evet, Serafettin kurtuldu. Yapıştırdı bir tane.
Ne yaptı lan amına?
Serafettin çok sağlam koyuyor.
Ya Dalton ne diyeyim? Lan Dalton seni var ya. Bitireceğim oğlum.
Evet. Şerafettin ilk Pokemon'u yendi.
Arkadaşlar ufak bir kayıp olabilir. Bodyguard'ı tekrar.
Başkan Dalton Rhydon'u yolluyor. Pokemon'u değiştirmek ister misin? İsterim. Goku'yla devam edeceğiz.
Bu başkanın aslında Pokemon'ları da yok değil mi? Pokemon'ları da Edgar'dan çaldı şerefsiz.
Yok, Pokemon'lar en başından beri başkanın Pokemon'ları. Eskiden başkan zaten Pokemon eğitmeniymiş. Sadece hobi olarak yapabiliyormuş ama iyi bir Pokemon eğitmeniymiş.
Ya bu neyi bu dost amına koyayım ya? Ne tipiymiş?
O çok pis koydu, çok pis koydu.
Abi ben anlamadım ya. Bu neymiş? Ya en sonunda geberdi ya. Gotra. Gotra ne ya? İlla Google'dan baktıracaklar bana.
Ejderha. Saf ejderha. Oğlum bak bu Rhydon bana tepki olarak doğmuş anasını sattığım ya.
Arkadaşlar ilk seferde alamayabiliriz.
Hayır senin anan.
Ama başkandan intikamımızı alacağız. Hiç merak etmeyin.
Tailwind'i attım.
Güzel. Gotra'yı hallettik. Ben ötekilerin tiplerini bilmediğim için biraz. Raido ne tipi abi şimdi, kaya mı?
Rhydon kaya ve toprak mıydı? Sadece kaya mıydı? O tarz bir şey.
Toprak sesini ayı çıkartmayalım usta. Tosuncu'yu çıkartalım ya. Çünkü Norish'in uçan tipi ya. Çarpı 2 vurur.
Hacı bu ara hiçbir durumda değilim ha. Bunu da yiyebilirim.
Bir Raiden daha mı var sende? Usta bir Raiden satayım hemen ben. Fire Punch attı. Manyak mısın usta sen ya? Tamam yaktın da.
Evet arkadaş. Kadir ben sağlam tehlikedeyim şu an.
Vallahi üzülürüz.
Şu an benim Rhydon'a karşı kazanabilecek bir Pokemon'um yok. Çünkü bana tepki olarak doğmuş.
Adamın bir de hayvan gibi şeyi var. Full restoru var.
Evet ya.
Oyuna full restore basıyor ya. Ben bunu tekte alamayabilirim.
Age Slash. Ah.
Yani %70 tekte alamayacağım.
Pokemon'u saklayalım.
İmkansız oğlum ya. Rhydon beni bitirdi. Rhydon'u almama imkan yok bir kere.
Çok kötü ya.
Tür avantajı çünkü çok yüksek bana karşı oğlum.
Ne yapacağım peki sen?
Ve Rhydon'a karşı şey olan bir tek Goku'm var. Yani Goku dışında yapabileceğim bir şey yok benim. Goku'nun kritik atıp onu tekte alması lazım. Hadi koçum. Hayır. Kadir kritik atsaydı alıyordum. Kaybettim. 5600 kaybettim anasını satayım.
Tekrardan başlayacağım peki.
Evet kaybettim ve o kazandı. Yo ben bunu kabul etmiyorum. <laughs>
Neyse burada şeyi söylemiş olalım. Batuhan da yenilebiliyor.
Hayır hayır. Hiçbir şey bu.
Evet. Batuhan.
Anasını sattığımı kanka. Anasını sattığımı ufak bir şey vuramadığı için kaybettim.
Yani,
O kadar sinir bozucu bir olay ki. Bir canlı hayatta kaldı lan, bir canlı.
toplandı hiç bölünmedi ya, değişik oldu bu sefer ama.
Ha. Sonunda.
Buna koyayım ya. Bizi de götürecek bir şerefsiz.
Ben en son nerede kaydetmiştim? Ha. Oh! Allah'a şükür. <laughs> Gerçekten çok geride kaydetseydim çok kötü olurdu.
Usta kaç tane Pokemon kaldı bunun? Yendim mi ben bunu ya?
57 level'sın lan. Bir zahmet yen anasını satayım.
Evet ben yendim. Burada senin büyük ihtimal konuşmalarını kesemeyeceğim çünkü ben burada şey yaptım ama. Ben tekte yendim ama şu var. Şimdi şunu kabul ediyorum. Benim level avantajım vardı. Batuhan level avantajı da yoktu. Adam delikanlı gibi dedi ki ben teke tek kapışacağım. Şey de yapmayacağım dedi. Adamın yani şey avantajı da yoktu şimdi. Batuhan kaybetti ama.
Kaybettiğimde ne olduğunu da göstermek isterdim ama büyük ihtimal kaybedince benim save'imi silecekti. Geçen sefer öyle yapmıştı yavşak.
Evet yani. Kaybetmesi bence çok saçma abi. Ama tamam yani bir kere de Batuhan kaybetti burada gördünüz. Ama dediğim gibi delikanlı gibi 55-55 ya da işte 55-52 her neyse şeklinde kapıştığı için yenildi.
Batuhan'ın son bölüm dediği bölüme hoş geldiniz. Bir iki bölüm önce büyük ihtimal özetledik. Bir şeyler yaptık olayları zaten. O bölümlere bakabilirsin. Tekrar özetlemeyeceğiz ama Batuhan ilk kez yenilmişti ki sıralamada bir yanlışlık vardı. Bazı ayarlamalar yapmadı. Sonra bir iki denemede Batuhan da yaptı. Aslında şey yapacaktık. Batuhan hani yenildiğinde de ayrı bir son gösterecektik ama bilemedik yani. İkimiz yensek mi? Hani birimiz bir şey yensek. En sonunda Batuhan bir iki tane deneyim olmazsa yenilirim öyle bir şey yaparız dedi ki en sonunda halletti sıralamayı bir değiştirerek.
Arkadaşlar ben başlangıçta Pokemon'u değiştirdim. Arkadaşın ilk Pokemon Dusclops'muş. Ben bir iki kere Vulkan'la gidince anladım. Ha <laughs> ben niye Vulkan'la gidiyorum anasını satayım dedim, değiştirdim. Ondan sonra zaten tek ata ata gittim. <laughs> Fazla zorlamadım.
Ne zamanki olaylar. Yine 55 level bu arada geldi.
Elmas. 1000 reputation verdi bu arada. Vay, senin reputation'ın 1000 arttı. Ben inanamıyorum. Nasıl mümkün olabilir?
Var mı ses gelmiyor?
<laughs> İşte bu gerçek bir rol modelin gücü. Kadir.
Yani?
Edgar'ın dediğini duyuyor musun? Gerçek bir rol modelin gücü bu işte diyor. <laughs> Rol modeli doğrudur. Yani ne diyorsa doğrudur diye. <laughs> Gerçekten aşağıdaki insanları önemseyen birinin şeyi diyor. Tabii öyleyim öyleyim ben mükemmelim diyor. Yiğit. Ama monoloğunu bitirdin. Şimdi sıra benimkinde diyor.
Ne?
TR Ortro ve benim tek bir ortak noktamız var.
Nedir abi?
İkimiz de altımızdaki adamlar için, yani bizim topluluğumuz için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ben demiştim Edgar kral adam. Yani <laughs>
Peki abi gym liderlerini kurtarabiliyor muyuz?
Gym eğitmenlerini kurtaracağız tabii.
Güzel.
Bu ayrıca bizi senden farklı yapıyor. Üzgünüm, her zaman monologlarda kötü olmuşum.
Evet.
Sanırım kendi sesimi o kadar sevmiyor. <laughs> Senin de aksine. <laughs> TR Orta polisi ara.
Biz de ne kadar delikanlı adamız.
Yok kaygısı.
Polisi arıyoruz ya. Kendimiz çözmüyoruz işi.
Üzgünüm. Üzgünüm bu manyakla iş yapmış. Kendimiz çözdük zaten. Bunları götürsün de atsın polis çöpe yak. <laughs> Seni terk ettiğimiz için özür dileriz Edgar. Eğer kızgınsan bize de anlarız. Şimdi GM trainer'ları nerede tuttuğunuzu gösterin. Edgar diyor bunu.
Eğer polisler buraya geldiğinde diyor, çeteyi takip edip büyük kötüde gözünüzü ayırmayın diyor. Büyük kötü. İşte oradaki büyük kötüde gözünüzü ayırmayın. GM'ler 8 oldu.
Evet.
Sonunda. Sonunda hepsi bitti.
Vay be.
Merhaba. Burası Pokemon Ligi. TR Ortro'yla mı görüşüyorum?
Ne ligi ya?
Senden beklediklerimizde üstüne çıktığın için size teşekkür etmek istedik. Biz Pokemon Ligi'nde iş yapıyoruz ya kanka. Görev alırken. Pokemon Lig komitesi geliyor. GM lideri olmak için önce onlardan izin almam lazım.
Tamam.
Atayanlar onlar. Onlar bizi arıyor GM lider rank 8 olduğumuz için.
Tamam.
Teşekkür ediyorlar. Bizim senden beklediğimizden de fazlasını yaptığın için diyorlar. Ah be. Şimdi sadece senin GM lideri olarak görevlerini yerine getirmen kaldı.
Nedir abi?
Şimdi deneme
Başkan kim oldu peki?
eğer seni tamamen yapamadıysan diyor, bitiremediysen diyor, belki onlarla ilgilenmek istersin. Ya da belki başka şeylerle, başkalarının istekleriyle yardım edersin diyor. Bizim tek diyebileceğimiz teşekkür ederim. Yaptığın her şey için.
Bu kadar mı yani?
Gem lideri olduğun için teşekkür ederiz. Şimdi ne yapmak istersen istediğin şekilde yap. Çılgınca yap. Ama ilk önce büyük ihtimal dinlenmesi ve son kez teşekkür ederiz.
Vay be. Bir serinin daha sonuna geldik.
Bakalım. 36 gün geçmiş Gem lideri olarak çalışmaya başladığımdan.
Abi yattığında kreditler geliyor. O7 buradan Pokemon'lara selam olsun. Çok teşekkür ederiz. Bizi taşıdılar. Emeğe geçerek için çok teşekkür ederiz.
Pokemon Essentials 15.1. Bunları not al Kadir.
Tam videoda var zaten.
Deneme yaptığımız için teşekkür ederiz.
Bitmedi abi oyun.
Umarım eğlenmişsinizdir. Uzun süre beklettiğim için özür dileriz.
Bitti ama değil mi? Başka bir şey yapmayacağız.
Evet, hikaye olarak tamamıyla bitti. Son bir kez GM açmamız yok mu kardeşim?
Ya hadi son kez açıp kapatalım abi.
Öyle ben bir mailbox'a baktım. Mailbox'ta hiçbir şey yok. Aa yok, dur dur ben Pokemon'larımı değiştireyim.
Tamam. Buraya kadar bize eşlik eden herkese çok teşekkür ederiz ve daha konuşmasında arka plan olmuş olsun hem de böylece. Yani elimizden geleni yaptık. Yani dediğimiz gibi bizi buraya kadar izlemiş olup da hani 4 sezonu 5 sezonu her neyse tam bilmiyoruz dediğim gibi. Yani sabrınıza çok teşekkür ederiz. Size çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki serilerde inşallah görüşürüz. Bir mazi gelmezse. Yani bazı arada olaylar olmasına rağmen işte GYM of Mine'ı bitirdik. Güzel miydi? Dediğim gibi ortalamaydı yani. Yani ilk başlarda çok noob'tuk. Daha sonra yine biraz şey yaptık.
Benim gayet hoşuma gitti bu arada. Ben çok sevdim Gözüm Online'ı.
Güzeldi ya. Hani şey yoktu tabii.
Gerçekten güzel bir oyun. Eğer oynamak isterseniz kesinlikle oynayın.
Yani hani hikayesini bilseniz de bilmiyorum. Ya bizimle beraber de oynayabilirler.
Oynamanın keyfi bir başka.
Yani
Evet.
isterseniz hani takılırım diyorsanız bizimle beraber bir şey yapın. Çoğunlukla Batuhan ekrana odaklanın.
Yani
Ben eğlence için oynuyorum. Biraz Batuhan amaçlar için oynuyor. Yani.
ben oyunu hakkını vererek oynamayı seven insanlardan.
Aynen öyle. Batuhan öyle bir insan. Ya mesela ben şey yapmam çoğunlukla hani bu şeye gitmem, şampiyonun yanına gitmem, o Elite 4 ile pek savaşmam ama hani Batuhan savaşır. Mesela ondan sonraki süreçlerde devam eder. Pokemon insan da öyle yaptı mesela. Hani ben orada bıraktım. Elite 4'ü yenemedim. Ben ne dedim bıraktım mesela.
Ama dediğim gibi oyun gerçekten güzeldi. Eğer oynamak isterseniz kimsenin ne dediğine bakmayın ve oynayın. Gerçekten hoş bir oyundu.
Yani şey yapın.
Başkasının
Siz de başka bir tür alın. Biz su ve ateş aldık. Siz de elektrik alın en kötü yani hani.
ben daha önceden de toprak tipi olarak bitirmiştim. Toprak diyorum, çelik tipi olarak bitirmiştim arkadaşlar.
Ya bu seriyi tekrar da oynayabiliriz. Hani böyle o çok uzun bir zaman sonra. Mesela ben ne alırım işte çeli alırım. Batuhan yine toprağı alır belki. Hikayesini falan unuttuğumuzda. O zaman da canlı yayında oynarız ama hani seri olarak atmamız imkansız da artık. Ama belki canlı yayınlarda hani zaten biz canlı yayın 2 saat bilmiyorum hani nasıl bir süreç olur ne olur. En azından ben edit işim ortadan kalktığında canlı yayında editlemeden atacağız. Yani Pokemon kasmamızı falan da görürsünüz. Yani çok istenirse bu seri tekrardan dediğimiz gibi çünkü 18 tür var. Yani 18 kere tabii oynayamayız, imkansız ama yani belki tekrardan başlarız da bunun arasına en az 10 tane oyun girmesi lazım gibi ya da 5 tane.
Yani isteğe göre değişir tabii. Sizin istekleriniz önemli o konularda da.
Evet. Öteki serilerde de ha.
Şu anlık en çok düşündüğümüz Pixelmon ve tarzında birazcık daha ilerlemek istiyoruz. Kadir'in yan kanalı için.
Şimdi yani oraya geçeceğiz.
Evet, gayet orada da güzel videolar var. İsterseniz oradan da izleyebilirsiniz.
Yani Minecraft seviyorsanız oraya geçin. Onu da ben işte şu Emerald'ı çekerken aklıma geldi.
Öyle Minecraft
Hani dedim ki hani Minecraft'ın kitlesinin ayrı olduğunu olması gerektiğini düşündüm. Evet, belki Pokemon'a da ayrı bir kanal açabilirdim ama ya Pokemon o kadar hakkını vererek şey yapmıyoruz ya. Onu da hani Batuhan dediği gibi. Hani Pokemon için ayrı bir kanal bilmiyorum. Açmadık. Yani o kadar da bilmiyorum. Gereği var mıydı? Ama hani Minecraft'ın çok fazla çeşitleri var. Nedir abi? Mod tanıtımları atacağız. İşte harita tanıtımları. Ne bileyim işte dizi serileri.
onlar Kadir'le benle olan içerikler genelde Pixelmon olacak. Hatta bütün Pixelmon içeriklerinde ben olmaya çalışacağım. Genel olarak.
Ya mesela Pixelmon Survivor çekeceğiz. Onu da söyleyeyim yani. Hani dizi olarak kalmayacak.
Mesela siz de hatta bunu ilk başta bir canlı yayın atarız ilkini. İlk bölümü canlı yayın olarak atarız o Pixelmon Survivor'ın ama aşağıda siz karar verirsiniz.
Yani. Yok, normal Survivor diyorum ya. Hani normal Survivor tarzına gider. Challenge'sız falan. Olmaz mı?
Kanka o çabuk sıkar ya. Ne yapacağımız belli olmayacak ya böyle. Öyle de yaparız.
Ya bilmiyorum işte yani modlu seriler falan Survivor çekeceğim o kanala da.
İstiyorsan yapabiliriz.
Hani şu an bilmiyorum işte. Ana amaç şeydi işte, Gym of Mine'ı bitirip artık şu kaygıyı atmaktı. Ya güzel şey geldi. Mesela animasyon serilerini ben 4 sezon şeklinde planladım. Ha, tabii onların devamı gelecek ama farklı bir dizi şeklinde gelecekler.
Çok güzel bu arada.
Hani bunlarla beraber başlayıp bitmesi güzel oldu bence.
Bu arada arkadaşlar bu arada bu oyun bizim için şu an özel. Neden özel? Çünkü Kadir'le yani video çekerek bitirdiğimiz ilk Pokemon oyunu bu.
Evet bu. Ya keşke bu Pokemon isyana denk gelseydi ama dediğim gibi çok konuştuk da olmadı ya Pokemon isyanda.
Yani belki ileride atarım, o belli olmaz da.
Yani.
Yani belki bir gün harbiden gaza gelir yaparım bütün etkin şeyini falan.
Yani.
O zaman atarız. Ama kesiniyet vermeyeceğim size.
Hmm.
Yani umutlandırıp yapmamak bana uygun değil. O yüzden
Evet. Oo abi bana da şeyler geldi ya. Kanser hoca bunlar.
Bu arada ben sitlere karşı gereksiz halde zayıfım.
Yapmaya çalışalım.
Benim bitki tipi yani en azından bir enerji bol ya da solar beam öğrenen bir Pokemon takımı almam lazım.
Aslında şu Kapsa getirsen de yakalayabilseydin Pixelmon serisindeki.
Değil mi?
Evet.
Çok süper olurdu o zaman.
Kapsa hatırlayanlar vardır muhakkak. Hani hatta oradaki Kadir'in sevmediği, bu ne canavar dediği, Batuhan'ın sevdiği Pokemon.
Yani favori Pokemon'larımdan biriydi bu arada. Yani son çıkanlar arasında.
Ya evrimleşince ben pek sevmemiştim hani. Ama
Ve ben o çiçekleri severim çünkü. Yani o tarz çiçekleri çok severim.
hı hı.
Biliyorsunuz bir çiçekte esinlenmiş.
Hmm.
Sinek kapan bitkisine esinlenilmiş. Birazcık da şimdi.
Ya bu ne bu evinin oğlu ya? Ben dövüş kimdi abi? Bu dövüş var mıydı?
Ben yani tasarımı gayet hoşuma gitmişti. Bitki ve ateş olarak yapılabilecek en iyisi oydu.
Hmm.
Ya bitki ve ateş deyince aklıma başka bir şey gelmiyordu. Yani cidden o kadar hoş durmuştu böyle.
Hmm.
<coughs>
Başka var mı abi aklımızda son diye giderken? Ya dediğimiz gibi bu seri çok özeldi. Hani sevip sevmemek şey değil. Bu kanalın ilk serisi abi. İlk Pokemon serisi Gym of Mine'dı. Daha üstü yok yani dediğimiz gibi. Ha ikincisi de benim tek çektiğim. Tabii ki de Moon Emerald'da o da güzel bir seriydi ama.
Ya kişisel olarak bizim kişisel olarak bitirdiğimiz ilk oyun Pokemon Insurgence.
Aynen öyle.
İlk Pokemon oyunu bizim bitirdiğimiz oydu.
Hı hı.
Onun üstüne Pokemon oyunu yok şu an bizim şeyimizde.
Tabii canım yani. Bu mesela yine yanaşır mı? Biraz yanaşabilir bu oyunda.
Yani şey olarak, hissiyat olarak birazcık şey yaparsın ama ya Pokemon Insurgence'ın yani gerekirse şey olarak olsun, hikaye olarak olsun, gerekirse plot twistler olsun, yani uğraşılması olsun, özel Pokemon'ları olsun, haritası olsun.
Evet.
Ki biliyorsun Pokemon İsyanı haritası yani bayağı büyük.
Evet.
Pokemon İsyan gerçekten uğraşılmış güzel bir oyun.
Bu arada şey olabilir ya, hani araya böyle şeyler falan giriyor ya arkadaşlar. Bazen yorumları görüyorum, ben bunu tekrardan başlayayım falan. Hani tekrar başladığınızda işte bu oyunu dediğimiz gibi tekrar siz de oynayabilirsiniz bizimle gibi. Ben de çoğunlukla YouTuber'lardan öyle yapıyorum. Zevkli oluyor yani. Hani ya şu mesela hani şunu bir yandan izleyince biraz da sen oynayınca güzel oluyor. Hani öyle de yapabilirsiniz dediğim gibi. Hani elimizden geldiğince hani iyi bir şekilde telaffuz yapmaya çalıştık. Batuhan özellikle ondan sonra güzel çevirmeye çalıştı. İnşallah Dilimize yettiğince şeyler yaptık. Eğlendik mi eğlendik. Çok güzel kesitler çıktı gördüğünüz gibi yani. 20-30 tane kesit çıktı ilk sezondan mesela. İkinci sezonda ne kadar çıktı bilmiyorum ama yani yine de zevkliydi yani abi. Aradaki o mizah şeyleri, espriler falan filan bayağı iyiydi. Güzeldi ya.
En azından bizim için öyleydi.
Yani en az o kesitleri izlersin. Mesela ben şey olur ya. Güzeldi usta. Ya belki başka bir seride böyle 20-30 kesit çıkaramayacaksın bir sezonda yani. Çünkü o ayrı bir şeydi ya. Benim yine <laughs> durmazlığımdan şey yorumu vardı ya, sen şeydin ya. Ondan sonra şey diye yorum vardı. Kadir işin eğlencesinde ama Batuhan işin ciddiyetinde diyordu. <laughs> Harbi de öyle yani, adam işkolik ya. Tatilden hemen çıktı geldi.
Zaten o kesin bölümlerden birinin adı o yani. <laughs> Yani kesin bölümlerin birinin adı İşkolik Batuhan yani eminim.
Bir tane bölümün adı fabrikatör olacak. Batuhan olacak ha bu arada. Haberin olsun. O da geliyor.
Fabrikatör olan. Ben zaten bir fabrika kurmuştum ya, o bölümün adını o yapmaz mısın?
Öyle olacak zaten. Çok güzel bir kapak da hazırladım.
Fabrika kurdum.
Batuhan yüzü olsa Batuhan fabrikatör adamın yüzüne yapıştıracaktım ama Batuhan yüzünü paylaşamayacağımız için ortalama bir şekilde kapak yapabildim.
O yüzden benim Minecraft skinini yüzünü alıp yapıştıracak. <laughs>
Öyle de olabilir de bilmiyorum usta ya.
Minecraft skin olmaz oğlum ya. Bu attığımız kanala Minecraft skin ya.
Yok yok, neyse sen kapağı gördüğünde bana bir yorum ya da söylersin. 4. bölüm gelecek zaten. Haftaya 2. bölüm geliyor. Yani Gym of Mine 2. sezonu da siz izlerken biz şu an 4. sezonu çekiyoruz diyeyim. Ne kadar yine önce çektiğimizi de anlayın. Burayı da bu arada yani isteyen izler, istemeyen izlemez. Yani son konuşma yapmak istedik. Çünkü bizim için ilk seri ve özeldi.
O kadar da önemli değil yani. Şu an herhangi bir şekilde bu konuşma sizin için o kadar önemli olmalı.
Yani hani bizi seven bir tayfa var.
Eminim.
En son 10-20 kişiydi bilmiyorum. Artar 50 olur 60 olur. Yani yavaş gelişen bir kanalda olsak. Yani.
Biz eğleniyor muyuz? Eğleniyoruz. Zaten ben buraya para kazanmak istemiyorum.
Ya siz de eğleniyorsunuz, görüyoruz. Hani Batuhan yorumlarınızı bayağı beğendi dediğim gibi.
Evet. Ya ben Kadir'in ya kanal Kadir'in kanalı. Para kazanmaya başlar ileride. Ben Kadir kazanacak. Ben burada yardımcı oyuncu.
Ya yok dayı, seni de görürüz, onda konuda sıkıntı yok.
Eğlendik bu kadar.
Ya mesela kanaldan para kazanalım abi.
Yok hayır yani ben genel olarak diyorum.
İlk vlogumuz şey olacak. Batuhan'la dürümcüye gittik mesela ya da hamburgerciye gittik.
<laughs> Evet, vizyonumuz bu arkadaşlar. Paranı <laughs> YouTube'dan para kazanıp
Yani şey bekle. <laughs> Ha, daha sonraki videolarda size sözümüzü verdiğimiz gibi ekipman alacağız. Yani dürüm yemeyeceğiz. Ama ilk şeysi ya pasta kesilir. Tamam mı? İlk para kazandıysan bir işten. Ya ilk pasta kesersin ya da şey yaparsın. Bu arada 1000 abone özel pasta kesebiliriz yani. Daha 1000 abone olmadık.
Eğer 1000 abone olsak pasta kesme videosu gelecek abi.
Kesilir ya. Kesilir kesilir. Ben yüzümü göstermem. Ben maskeyle gezerim ama kesilir. <laughs>
Ya Batuhan, sen de vlog da nasıl çekeceğiz abi, yüzünü göstermek istemiyorum da. Sen beni çekersin en kötü ya.
Ben kameraman olurum.
Yani Batuhan da artık şey yani hani bu arada ısrar etmeyin yorumlarda. Batuhan Yusuf'un yüzünü göstermeyecek. Oğlum bu arada Arthur'a ne oldu lan?
Ben ikna etmeyin. Ama etmeyin.
Arthur'u ben merak ettim.
Arthur artık yok Kadir. Ah.
Oğlum Arthur Batman mi oldu ya?
<laughs>
<laughs> Elif mağaraya girdi ya.
Ay Batman.
Bu arada o şeymiş hani dedin ya, ben onu izledim. Bu arada Batman'in animasyonunu izledim abi 4 sezon. Şey diyor adam. I am Justice, I am Dark. Bir de neydi? I am Revenge, I am Batman diyor. Onun olayı öyleymiş. Ben onu yanlış biliyordum. Ondan sonra adam öyle diyor abi. Bu arada animate serisini izlemezsiniz, izleyin ya, Batman'ı güzelmiş.
I am the justice. I am the right.
I am Revenge.
I am Batman.
Yani ya Batman'le ilgili çok animasyon yapmışlar abi. Ben şey tabii ki de favori kahramanım değil Batman ama o şeyin bu arada Gotham'ı kesin diyemeyeceğim.
Ben Batman'i o kadar...
Çok kaba bir tabir abi Gotham şehrin adı da. Onu telaffuz edemeyeceğim ama o atmosferini ben seviyorum. Batman'i o kadar sevmiyorum kişiliğini falan da.
Ana Kadir?
Ne?
Eski GM lideri değil mi lan bu?
Ben fark etmedim vallahi. Bende var mıydı bilmiyorum. Bakarız artık videoya.
Aa yok, Supernet değilmiş.
Ha. Hepsi aynı ya dayı birbirine.
Yok lan, benim sıram değil. Kardeşim benim sıram değil. Burada herkese özgür. Biri sana yamuk yaparsa bana haber veriyorsun. <laughs>
Ulan ben bu arada son selam da göndermedim ha bunlara. Selamlaşmadık. Neyse olsun ya.
Ben bir selamlaştım hacı.
Tamam. Buradan dediğimiz gibi tüm Cep Hop halkına selamlar olsun kasabaya. Yardımlarınızı unutmayın lan.
Son kez.
Hadi görüşürüz.